Niye beni kabul etmiyorlar? Kıyafet yönetmeliğinde bunu belirten bir tane madde yok. Evet, şu an ağlayarak bir video çekiyorum. Çünkü çalıştığım şirket İş Bankası'nın iştirak bir şirketi ve ben o şirkette yükselmek için bir eğitime girmem gerekiyor. Yani yükselmek bile değil aslında. Ek yetkinlik tanımlanması için bir eğitime girmem gerekiyor. İki haftalık. Ve beni orada bu şekilde, yani kapalı bir şekilde kabul edemeyeceklerini söylediler. Ve peruk takmamı istediler benden. Ben ilk başta ilk kapandığımda açıktım. O şirkete ilk girdiğimde kapalı değildim. Sonrasında böyle biraz daha hani evden çalışıyorum şu an. Evden çalışana kadar en azından peruklu böyle idare edeyim diye söyledim. Şimdi beni eğitime çağırmak için yine ofise seni bu şekilde alamayız dediler. Bu şekilde dedikleri bu arkadaşlar. Lütfen, lütfen sesimi duyurmama yardımcı olun. İnsanlar orada da kapalı bir şekilde çalışabiliyor. Ben niye İş Bankası'nda, iştirak şirketinde çalışamıyorum? Niye beni kabul etmiyorlar? Kıyafet yönetmeliğinde bunu belirten bir tane madde yok. Ben bütün hepsini ezberledim. Lütfen sizden tek ricam. Bu, bunun için yani bilmiyorum, avukata mı verilmesi gerekiyor, savcıya mı, bir şey mi verilmesi lazım? Ne olur bilen biri varsa yazsın, bana ulaşsın. Yani ben kusura bakmayın çok ama ben, ben buyum, yani ben böyleyim. Ne olur yardım edin, sesimi duyurmama lütfen.